Rüzgarın oluşumundaki düzen. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve rüzgarları belli bir düzen içinde yönetmesinde aklını kullanan bir kavim için ayetler vardır. Casiye Suresi 5. Rüzgar, farklı ısı merkezleri arasında oluşan hava akımıdır. Atmosferdeki farklı ısılar farklı hava basınçları oluşturduğundan hava sürekli olarak yüksek basınçtan alçak basınca doğru akar. Basınç merkezleri yani atmosferdeki ısılar arasındaki fark eğer büyük olursa hava akımı yani rüzgar şiddetli olur ki büyük yıkımlara yol açan kasırgalar böyle oluşur. Burada şaşırtıcı olan ekvator ve kutuplar gibi aralarında çok büyük fark olan ısı ve basınç kuşaklarına rağmen Allah'ın belli bir düzen içinde yaratışı sayesinde dünyamızın çok sert rüzgarlara maruz kalmamasıdır. Eğer kutuplar ve ekvator arasında gerçekleşecek dev hava akımı yumuşatılmış olmasaydı dünya yüzeyi sürekli olarak şiddetli kasırgaların yaşandığı bir ölü gezegene dönüşürdü. Okuduğumuz ayette tasrifir riyah ifadesindeki tasrif kelimesi bir şeyi çok çevirip döndürmek, yönlendirmek, bir işe yön vermek, idare etmek, dağıtımını yapmak anlamlarına gelir. Görüldüğü gibi rüzgar için seçilen bu kelime rüzgarın düzen içindeki hareketlerini tam olarak tarif etmektedir. Ayrıca bu durum rüzgarın kendi kendine gelişigüzel esmediğinin de çok açık bir anlatımıdır. Rüzgarları insanlar için yaşamı olanaklı kılacak şekilde yöneten Allah'tır.